Olmamı istiyorsanız olurum yani. Gıy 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 gıy. Tekne, tek tekne, tekne, tekne,
Yaparsın geri.
tekne.
Yaparsın.
Ya zaten biz şey... Ya abi
Aa.
ne, ne yüklüyorsun acaba?
Oğlum anlamıyorsun ya.
Ne yüklüyor olabilirsin acaba bu kadar uzun süre?
Ne bileyim oğlum.
Otur abi.
Bana mı? Şey.
Bir tane daha şeyim oldu. Bir tane daha şey lazım. İnce.
Nasıl? Oyunda bana yarak üç, iki, bir. Hadi. Bana vurma da.
Bir şeyler yazacağım. Şöyle okuyalım böyle. Oku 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 lan. Bir şeyler.
<laughs>
<laughs> Flashback. Böyle geçmişe.
Bunlar yetersiz.
Neyler?
Kitaplar. Bence. Bence.
Biliyorum.
Full güçle çalışması için etrafını
Yani kusura bakmayın ama yok yani elimde yok.
elimizde yok.
Elinize vereyim.
Elimizde yok. Le. Şimdi garajıyım bana.
<laughs> Ağacın arkasına saklanıyor ya.
<laughs>
Kalkanı görüyorum. Kalkan.
Bu yarışma.
Neredesiniz? Heh, buradalar. Şimdi şurası şey.
Bin blok falan gittik.
Şimdi bura, buradan atlarsanız ebesininkini boylar.
Aşağı kalma kalma. Ups. Tamam.
Kırmayın. Spawn'ı değil mi?
Lan. Oğlum girsene şuraya. Niye bekliyorsun? Gel.
Kalarla uğraşmayacağım.
üç, iki, bir. Atla.
Gelme.
Ne yapıyorsunuz ya?
Gideceğiz.
Kırık çıkmış kırıyor onları. <coughs> Arbaletle indiriyorum hepsini.
Ups. Ejderha ile biraz yakınlaştık. Hepsini indirdiniz lan.
I don't understand what's going on here.
Değil mi cidden?
Ohoho. Şimdi yandım. Bekle. Ya. Erken patladı.
Ups.
Hadi. Hadi.
Aferin. Aferin.
Dur lan.
Ya konuşma. İki. Ya. Yürü git. Ben aldım. Budur. Budur. Ejderha.
Bir ne yapıyor?
Hmm.
Bittiniz mi siz?
Kurtlarını keseyim mi?
Gel bir taşlarını alıyor.
Çok vuruyorlar.
Gel bir taşlarını alıyor.
Be.
Güzel müzik aslında.
Evet.
Sabah ne ya? Sabah mı be?
Niye peşimden geliyorsun oğlum? Bana üç odun lazım. Şey, beş odun lazım. Odunlarımı geri ver. Kurtlarını keseyim mi? Uyu, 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 uyu.
Bekle.
Günaydın.
Falan.